Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde onuncu sınıflar için ikinci ünitenin konu anlatımını bitirmiştik. Bu dersimizde ise ikinci üniteye ait ölçme ve değerlendirme sorularını cevaplandırıyoruz. Kitaplarımız hazırsa hemen soruları cevaplandırmaya başlıyoruz. Birinci ve üçüncü soruları aşağıda verilen metin ve görsellere göre cevaplayınız denilmiş. Metinde bizlere C B S, coğrafi bilgi sistemlerinin ve uzaktan algılama yöntemlerinin kullanım alanları anlatılmış. Coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama yöntemleri, belediye hizmetleri, mühendislik uygulamaları, ormancılık, tarım, arazi kullanımı, rekolte tahmini, hidroloji, çevre kirliliği, jeoloji, jeofizik, ulaşım, navigasyon hizmetleri, planlama, arkeoloji, askeri uygulamalar gibi alanlarda da kullanılmaktadır. Aşağıda insanların günlük hayatında kullandığı C B S ve uzaktan algılama uygulamalarından bazılarının görselleri verilmiştir. Birinci sorumuz, görselleri verilen uygulamaların aşağıdaki alanlardan hangisinde kullanıldığını belirleyip uygulamanın harfini ilgili yere yazınız denilmiş. Ulaşım hizmetleri alanında otobüsüm uygulamasını kullanmaktayız arkadaşlar. Buraya A yazacağız. Hava durumu tahmini konusunda bu uygulamalar değil, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uygulamalarını kullanmaktayız. Sağlık hizmetlerinde bunlardan eczanem uygulamasını, e-eczane uygulamasını kullanmaktayız arkadaşlar. Buraya B yazacağız. Afet toplanma alanı sorgulama konusunda yine bu uygulamalardan değil, AFAD'ın uygulamasından ya da deprem uygulamasından yararlanmaktayız arkadaşlar. Burayı da boş bırakmamız gerekiyor. Arazi sorgulama konusunda ise tapu ve kadastro uygulamasından yararlanmaktayız. Buraya da C yazmamız yeterli olacak birinci soru için. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Görselleri verilen uygulamalar insanlara günlük hayatta ne gibi kolaylıklar sağlar açıklayınız denilmiş. A harfiyle gösterilen otobüsün uygulaması insanlara ulaşım konusunda yardımcı olacaktır. Otobüslerin, araçların nerede olduğunu, durağa ne zaman geleceği hakkında bilgi vermekte, süremizi, zamanımızı etkili bir şekilde kullanmamızı sağlamaktadır. B ile gösterilen eczane uygulaması, eczanelerin yerini öğrenmemizi, ilaca, sağlık hizmetlerine daha çabuk ulaşmamızı sağlamaktadır. C harfiyle gösterilen tapu ve kadastro uygulaması ise arazi ve parseller hakkında bilgi vermekte. Bir konut ya da arazi alınma satılma durumunda arazi ile ilgili tüm bilgilere kısa sürede ulaşmamızı sağlamaktadır.
Üçüncü sorumuz, insanların günlük hayatını kolaylaştıran başka C B S tabanlı hangi uygulamalar bulunmaktadır? Örnekler veriniz. Değerli arkadaşlar, teknolojinin gelişmesiyle sorunun başında da saydığımız birçok alanda C B S, coğrafi bilgi sistemleri kullanılmaktadır. Bunlardan birçoğunu sizler de hayatınızda kullanıyor olabilirsiniz. Google haritalar, Yandex navigasyon, meteoroloji hava tahmin uygulaması, e-nabız, e-devlet, AFAD ya da deprem uygulamaları bunlara örnek olarak verilebilir. Geçiyoruz arkadaşlar kırk ikinci sayfamıza. kırk ikinci sayfada bize iki tane harita verilmiş. Bunlardan birincisi Dinar ve çevresinin nüfus miktarını göstermekte. İkinci harita ise Dinar ve çevresinin ulaşım hatlarını göstermekte. Değerli arkadaşlar, harita anahtarı yani lejanttan yararlanarak harita okur yazarı olmamız bizden bekleniyor. Bakınız yine burada hangi tür yol olduğu lejantla gösterilmiş. Buradaki çizgilere yani yollara bakarak yolun özelliğini lejantla ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Burada bizden beklenen harita okur yazarı olmamız. Şimdi bu iki haritayla ilgili sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen mekansal verilerin hangi haritada kullanıldığını belirleyip ilgili kutucuğa işaretleyiniz denilmiş. Yerleşmeler hangi haritada gösterilmiş bakalım arkadaşlar. Daha çok birinci haritada nokta sembolüyle ne yapılmış? Yerleşmeler gösterilmiş. Yerleşmeler birinci haritada. Yerleşmelerin nüfus miktarları. Nüfus miktarları bakınız burada on yedi yüz, yüz, iki yüz elli şeklinde nüfus miktarları yine birinci haritada gösterilmiş. Karayolları ulaşım hatları. İkinci haritamızın zaten ismi ulaşım hatları haritasıydı. Yine lejantla bölünmüş yol, çift şeritli yol şeklinde ne yapılmış? Yollar gösterilmiş ikinci haritamız. Demiryolu ulaşım hattı. Bakınız lejantın bu kısmında demir yollarının nasıl gösterildiği ifade edilmiş. Hatta haritaya baktığımızda demir yollarının şu şekilde geldiğini görmekteyiz. Demir yolları ikinci haritada. Yerleşme alanı sınırları bakalım arkadaşlar. Yerleşme alanı sınırları bakınız çizgi sembolüyle birinci haritada gösterilmiş. Demiryolu istasyonu, buralarda demiryolu istasyonunun görüldüğünü ve burada lejantta gösterildiğini görmekteyiz. Demiryolu istasyonu ikinci harita diyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar beşinci sorumuza. Mekansal verilerin haritalarda gösteriminde kullanılan sembollerin, dersimizde anlatmıştık. Mekansal veriler nokta, çizgi ya da alan olarak haritalara geçirilmektedir, aktarılmaktadır. Ne olduğunu aşağıdaki tabloya işaretleyiniz. Yerleşmeler birinci haritada nokta olarak gösterilmişti. Yerleşmelerin nüfus miktarları yine birinci haritada ancak bu defa boyanarak bir alan olarak gösterilmişti.
Karayolları ulaşım hatları hangi haritadaydı? İkinci haritadaydı ancak yollar çizgi sembolüyle gösterilir. Demiryolu ulaşım hatları yine ikinci haritadaydı ve yine çizgi şeklinde demiryolları gösterilmişti. Yerleşme alanı sınırları, yerleşme alanı sınırları birinci haritadaydı. Sınırlar çizgiyle ne yapılır? Gösterilir diyoruz. Demiryolu istasyonu ikinci haritada bulunmaktaydı ve nokta ile gösterilmişti. Tabii ki nokta dediğimizde bu şekilde yuvarlak bir simge değil, şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Geçiyoruz altıncı sorumuza. Haritalarda kullanılan mekansal verilerdeki farklılığın nedenleri neler olabilir? Açıklayınız. Her iki haritada Dinar ve çevresi gösterilmiş olsa da arkadaşlar haritaların kullanım amacı ve konusu farklı olduğu için haritalarda kullanılan veriler de değişmektedir. Yedinci sorumuz, bu haritalar günlük hayatta hangi amaçlarla kullanılmaktadır? Açıklayınız. Arkadaşlar birinci harita nüfus miktarını gösteren bir haritaydı. Bu haritaya bakarak nüfus miktarını ve nüfus yoğunluğunu görebiliriz. Yol, su, elektrik, internet, temizlik gibi hizmetleri nüfus haritasından yararlanarak planlayabiliriz. İkinci haritamız ise bir ulaşım haritasıydı. Karayolları ve demiryollarının nerelerden geçtiğini bu haritaya bakarak öğrenebiliriz. Ulaşım faaliyetlerimizi bu haritaya göre planlayabiliriz. Yerleşmeleri ya da ticaret merkezlerini bu haritaya bakarak planlayabiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar kırk dördüncü sayfamıza. kırk dördüncü sayfada yine bir harita verilmiş. Bu da gösteriyor ki önümüzdeki yıllarda yapılacak sınavlarda harita okuryazarlığı gerçekten önemli hale gelecek. Arkadaşlar bu harita Banaz Çayı ve Yukarı Havzası'nın toprak haritası, karıştırmayalım. Bu bölgede görülen toprak türleri gösterilmiş. Bakınız renklerle hangi toprak türünün gösterildiği ifade edilmiş. Alüvyal topraklar, kolüvyal topraklar, hidromorfik topraklar gibi topraklar renklerle gösterilmiş. Ayrıca toprak türlerinin hemen altında arkadaşlar çıplak kayalık alanlar, yerleşme, ilçe merkezi, köyler, su yüzeyleri, sürekli akarsular, mevsimlik akarsular, şehir merkezi ve havza sınırları lejantla ne yapılmış? Bize gösterilmiş.
Şimdi bu haritayla ilgili sekizinci soruyla devam ediyoruz. Bu harita hangi alanlarda kullanılabilir? Arkadaşlar haritamız ne haritasıydı? Bölgenin toprak haritasıydı. Her bitki türünün kendine göre toprak isteği olduğuna göre tarımsal faaliyetlerde bulunacak, ürün yetiştirecek insanlar toprağı tanımak için, verim açısından toprağı tanımak için ne yapabilirler? Bu haritayı kullanabilirler. Geçiyoruz arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. Haritanın amaca uygun olarak oluşturulmasında hangi tür mekansal veriler elde edilmiştir? Arkadaşlar mekansal verilere bakınız, buradan ulaşabiliriz. Bu harita oluşturulurken toprak türleri, çıplak kayalıklar, yerleşme alanları, ilçe merkezi köyler, su yüzeyleri, sürekli ve geçici akarsular, şehir merkezi ve havza sınırı gibi veriler ne yapılmıştır? Haritaya aktarılmıştır diyoruz. onuncu sorumuz, elde edilen mekansal verilerin, mekansal veriler bunlar arkadaşlar, elde edilen mekansal verilerin haritadaki gösterimde kullanılan sembollerin nokta çizgi alan ne olduğunu aşağıdaki tabloya işaretleyiniz. Toprak türleri nasıl gösterilmiş arkadaşlar? Bir alan ve bu alanın boyanmasıyla gösterilmiş. Demek ki toprak türleri alan olarak gösterilmiş. Yerleşme alanları nokta olarak gösterilmiş. Akarsular çizgi olarak gösterilmiş. Göletler yani su yüzeyleri yine haritamızda alan olarak gösterilmiş. Geçiyoruz on birinci sorumuza. İnsanlar oluşturulan bu haritayı günlük hayatta hangi amaçlar doğrultusunda kullanabilirler? Az önce benzer bir cevap vermiştik. Bölgelerindeki toprağın hangi tarım ürününe uygun olduğunu öğrenebilirler ve böylece tarımsal verimi artırabilirler. Ayrıca bu topraklardan tarımsal faaliyetler dışında çömlek, kiremit, tuğla yapımı gibi hangi alanlarda yararlanabileceğini araştırabilirler.
Geçiyoruz arkadaşlar on ikinci sorumuza. on ikinci soruda bize Banaz Çayı yukarı havzasının topografya haritası verilmiş. Topografya yer şekilleri demektir. Topografya haritalarından yararlanarak yer şekillerinin özelliklerini, yükseltisini ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Banaz Çayı yukarı havzasının topografya haritası oluşturulurken haritanın amacı nedir? Arkadaşlar bu haritanın amacı Banaz Çayı çevresinin yer şekillerini ve yükseltisini göstermektir. Haritada kullanılacak mekansal veriler nelerdir? Haritada mekansal veri olarak arkadaşlar neler gösterilmiş? Karayolu, demiryolu, yüz metrelik eğri, izoips eğrileri göstermiş. Bakınız burada çizgiler var, izoips eğriler var. yüz metrelik eğri, yirmi metrelik eğri, ilçe merkezi, köyler, su yüzeyleri, sürekli akarsu, mevsimlik akarsu, şehir merkezi ve havza sınırı ne yapılmış? Gösterilmiş veri olarak. Elde edilen mekansal verilerin haritadaki gösterimde kullanılacak semboller nelerdir? Sembollerimiz nelerdi? Nokta, alan ve çizgi. Baktığımızda örneğin havza sınırı bir çizgiyle gösterilmiş ya da akarsular bir çizgiyle gösterilmiş. Yerleşmeler ise bakınız nokta ile gösterilmiş. Su yüzeyleri ise burada olduğu gibi su yüzeyleri ise alan ile gösterilmiş arkadaşlar. Belirlenen semboller haritaya uygun olarak aktarılmış mıdır? Sorulana cevap aranmış ve elde edilen cevaplara uygun olarak aşağıdaki harita oluşturulmuştur. Şimdi sorumuza geçelim. Banaz Çayı yukarı havzasının topografya haritasına, yani yer şekilleri haritasına göre aşağıdaki kontrol listesini haritanın çizimi öncesinde sorulan sorulara uygunluk açısından doldurunuz. Banaz Çayı yukarı havzası haritası yükselti basamaklarının dağılışını göstermeyi amaçlamış mıdır? Evet arkadaşlar, yükselti basamaklarını göstermiştir. Çünkü burada yirmi metre ve yüz metre izoipsleri gösterilmiş. İzoipsler neydi arkadaşlar? dokuzuncu sınıfta öğrenmiştik. Yükseltileri gösteren eş yükselti eğrileriydi. Demek ki buraya ne diyeceğiz? Evet diyeceğiz arkadaşlar. Haritada havza sınırı içerisinde olan alanların yükselti değerleri, yerleşmeler, ulaşım yolları, akarsu ve göletlere ait mekansal veriler yer almaktadır. Evet, bu veriler çeşitli sembollerle gösterilerek haritada yer almıştır. Havzanın mekansal verilerinden olan akarsu ve göletler haritada aynı, bakınız aynı sembol ile gösterilmiştir. Hayır arkadaşlar, akarsular çizgi, göletler alan sembolüyle gösterilmiştir. Hayır diyeceğiz. Havzanın mekansal verilerinden olan yerleşmeler haritada nokta sembolü, evet nokta sembolü ile gösterilmiştir. Buna evet diyoruz. Havzanın mekansal verilerinden olan ulaşım yolları, yollar haritada alan sembolüyle gösterilmiştir. Hayır arkadaşlar, alan sembolüyle değil, yollar çizgi sembolüyle gösterilmiştir diyoruz. Değerli arkadaşlar, ölçme değerlendirme sorularını burada bitiriyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.